Yayınıma hoş geldiniz. TÜRKİYE Eurofighter Typhoon uçaklarının satımı ile ilgili yine beklediğimiz bir açıklamalar ve olumsuz tepkiler gelmeye başladı. Avrupa Birliği'nin, Batı Avrupa Birliği'nin diyelim daha doğrusu savaş uçakları diyebiliriz buna. Bir konsorsiyumla üretilen bir savaş uçakları silsilesi. Bildiğiniz üzere bu uçakları neden bize vermiyorlarla ilgili medyada çıkan bazı haberlerimizi görünce de şaşkına döndüm. Ne kadar dar kapsamlı ve yoz yaklaşılmış. Şimdi neden satılmadığını ve bize neden verilmediğini dobra dobra anlatayım sizlere. Eurofighter savaş uçakları Avrupa'nın gelişen süreçte ve özellikle Rusya'ya karşı planladığı o tehdidi bertaraf etmek için ürettiği bir silah sistemi. Tabii ki biz Müslümanları da unutmamışlardır. Biz Müslümanlara karşı da bunu ürettiler. Şimdi bu sistemle birlikte hem Avrupa kendisini koruma amaçlı hem de Batı ülkeleri o ekonomiklerini ve zenginliklerini, sömürgelerini kontrol etme çabası. Birileri şimdi bana şunu demesin, sömürge mi kaldı? Görüyorsunuz Afrika'daki yeni şeyleri. 500 milyar dolar her sene Macron'un cebine giriyordu. Şimdi konuyu dağıtmayayım. Eurofighter çok hızlı, evet çok hızlı bir şekilde göreve hazır ve görev yerine gidebilen bu uçak. 2300 kilometre menzile sahip ve dikey çıkışı ve manevra yetenekleri muazzam. Ve bu uçaklarla bir avcı bombardıman işlemini çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani iyi bir saldırı uçağı gerçekten. Ağırlığı ve taşıdığı mühimmatın çokluğuna bakarsak gerçekten vazgeçilmez bir uçak. Şimdi bu uçak projesine Türkiye'yi de dahil etmek istemişlerdi. Ama o dönem bazı tabii ki değerlendirmeler ve yaklaşımlarla bu projenin yerine F-35 projesine geçti Türkiye. F-35 projesinde uçağın gövdesi dahil birçok iniş takımları ve benzeri birçok aksamında kokpitine kadar Türkiye'nin güçlü katkıları gerçekleşti. Ve bu katkılar neticesinde ben hep şunu söylerdim. Her şeyi konuşuyoruz. Bu yayında bir şey saklamak, ebelemek, gevelemek yok. Demiştim ki inanın ilk F-35 projesini ballandıra ballandıra anlatıp Türkiye'de bu projede var diyenlere bu işte bir bit yeniği var. Bu işte bir sıkıntı var. Bizi işgal etmek isteyenler eşdeğer bir uçağı bizimle nasıl üretirler diye binlerce soru sormak istemiştim kendime. Böyle bir şey nasıl mümkün olur? Hemen güneyinizde teröristleri besleyen ve size Kıbrıs'ta F-35'ler tutarak güçsüz bir anınızı bekleyip bombardıman için orada İngiltere'nin beklediği F-35'leri görünce işte dedim ya, kararımızı burada kılsak da bize büyük bir darbe vurdular ve projeden bizi Rus S-400'lerini bahane ederek çıkarttılar.
Biden'ın Mondi'ye bakışına bakarsanız Mondi ABD'nin eyaleti olmaya hazır. 2 milyara yakın nüfusuna yazık değil mi? Tam bir üs oldular, ABD üssü. Ve özellikle bunlar Rus ürünleri alsalar da bunları muaf tuttu Amerika. Yüzsüzce dedi ki onlara ayrı, size ayrı muamele. CAATSA yaptırımları muaf tuttu. Şimdi biz Eurofighter sistemini almaya karar verdik. Kimle görüştük ilk? İngilizlerle görüştük. Tabii ki Türk asıllı birisi vardı ama İngiliz düşünceli. Ne oldu? Kendisiyle görüştük ve ne dedi? Tabii ki okey dedi. Niye İngiliz kötü olmaz? Başkalarıyla kötü oldurur. Yani böyle bir şey var. İngiliz bize evet demiş. Fransa bize evet demiş. İspanya der bakın. İspanya der. İspanya'dan sıkıntı yok. Birçok projede ve Patriot'ların Türkiye'de kalmasında İspanya veto etmemişti. Şimdi gözler Almanya'ya çevrilmişti. Almanya her zaman olduğu gibi PKK ile mücadelede 30 yıl önce tanklarımı kullanamasın diyen Almanya yine aynı Almanya. Ama neden böyle? Çok erkenlere gittik ama anlatmamız gerekir. Berlin'de bir işgal vardı. Rusya işgal etmiş, bayrağı orak çekici dikmişti. Hızlı davranmıştı diğerlerinden, müttefiklerinden. Daha sonra ABD gelmiş, dengeyi sağlamıştı. Yani Batı Almanya kuruluyordu ama ABD himayesinde. Yani bir ABD'nin himayesinde bir eyalet gibi düşünebilirsiniz. Yani Almanya'nın bütün savunması, teknolojisi, kaynak bulması, ekonomisini diriltmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği Marshall yardımıyla gerçekleşti. Ve bunun sonucunda orada uydu bir devleti ve dünyaya ihracat ve ithalatında özellikle yaptığı ticarette ve birçok alanda güçlü bir Avrupa ülkesi özlemleyen Amerika bunu gerçekleştirdi. Bunun sonucunda Almanya, evet Almanya ABD'nin bir üssü gibi ve birçok askeri üssünün de bulunduğu bir yere dönüşüverdi. Aslında kendisi ordusu olmayan bir ülke Almanya. Yani şimdi bizim Eurofighter'ımıza karşı çıkmasının nedenlerden en önemlisi, ikincisini de açıklayacağım ama birincisi Amerika. Amerika Birleşik Devletleri ne derse o. Aynen demin resimde buyurduğu gibi. ABD diyor ki ben F-35'i vermedim. Ben orayı vurmayı düşünüyorum veya kuşatmayı düşünüyorum. Çevresinde terörü besliyorum. Sen de ona benim vermediğim uçağı veremezsin. Almanya ne yapıyor? Önce abisinin, büyük abisinin sözünü dinliyor. Erpençe dinliyor. Birinci neden bu. Şimdi ikinci nedene geçelim. Avrupa'da liderlik yarışı. Aman aman demeyin. Avrupa'da liderlik yarışı. Nüfusu büyüyen, genç nüfusu dinamik olan, bilime ve tekniğe yönelen ve belli alanlarda büyük bir mesafe kat edip aradaki mesafeyi kapatan ve diğer alanlarda da bunu kapatmaya ya tabii ki uğraşan bir Türkiye var. Türkiye'nin güçlü bir askeri gücü, millileşmiş ve gelişmiş silahlara sahip bir askeri gücü Almanya'nın bölgedeki çıkarlarını Almanya için tehdit.
Dikkat ederseniz PKK'ya desteğin sivil alanda ve ülkede koruma anlamında Türkiye karşıtı tüm örgütlere desteğin Almanya'da tavan yaptığını görebilirsiniz. İnsan hakları kisvesi altında terörü beslemeye devam ediyorlar. İki Almanya birleşse de, başkentini Berlin yapsa da Büyük Türkiye korkusu Almanya'nın kafasından gitmiş değil. Neden gitmiş değil? Kısa bir örnek vereyim. İkinci Viyana kuşatmasını unutamadılar. Türkler geliyor unutamadılar. Bu onların benliğine işledi. Bir kere Türk fobisi benliklerine işledi. Almanya'da Germen ve birçok imparatorluğu çok kez dize getirdik. Ve ikinci Viyana düşseydi tüm Avrupa düşerdi diyorlar. İngiltere sınırlarına kadar ulaşırdık diye. Hiç de haksız değiller. Yani kafalarında bir de bu var. Güçlenen bir Türkiye Avrupa'da rol kapar ve bizim trendimizi geçer ve ürettiğimiz ürünlerin üstüne ürünler koyar. Yani bu konuda tabii ki kamuoyunda gerileşen Almanya bizi kıskanıyor sözü belli alanlarda geçerli. Örneğin SİHA'larda. Şimdi konuyu fazla dağıtmayayım. Almanya'nın müzeye bıraktığı büyük SİHA'sından bahsetmeyeyim. Konu uzayacak şimdi. Almanya uçuramadığı ve projesini iptal etmek durumunda kaldığı bu sistemi müzeye kaldırıyor. Şov yapacaklardı, gerçekleştiremediler. Her şey beklenildiği gibi çıkmadı. Almanya, yoksa sen mekanik teknolojide mi kaldın? Aynen Japonya gibi. Yani Çin ve tabii ki bazı ülkeler çoktan geçtiler. Evet, o Japonya'nın mekanik teknolojisini dijital teknolojiyle. Demek istediğim, Almanya hem güçlü bir Türkiye'yi Avrupa'da istemiyor, kudretli bir Türkiye'yi istemiyor, hem de abisi Amerika Birleşik Devletleri sözünden çıkmıyor. O zaman biz ne yapacağız? F-4'ler, emekli edilmesi beklenen F-4'leri modernize edeceğiz. Çağın gereklerine göre gövde ömürlerini uzatıcı alışımlar, tamirler ve kaplamalar ve ekstra sistemlerle modernize edeceğiz. İnanın başka çaremiz yok. F-16'ların Blok 30'ları şu anda TUSAŞ'ımız tarafından ne yapılıyor? Modernize ediliyor. Vakit kaybetmememiz gerekiyor. Vakit kaybettiğimizde sıkıntılar üstüne sıkıntılar gelir. Gerçekten bu da bizi büyük bir sıkıntıya sokar. Böylelikle ne yapacağız? F-4'leri, evet F-4'leri modernize edeceğiz. F-16'ların da Blok 50'lerini şimdiden kolları sıvayacağız. Büyük bir seferberlikle gövde ömürlerini uzattığımız ve yeniden modernize ettiğimiz filomuza kattığımız F-16'lar bir gerçek. Artık bunları yapmamızın zamanı geldi. Şimdiden kolları sıvayalım. Bunların bize uçak muçak vereceği niyeti yok. Oyalamak için isteklerde bulunabiliriz. Ama perde gerisinde çok hızlı ve seri bir şekilde bunları modernize ederek filomuzda, özellikle SİHA'larımızın, TİHA'larımızın da desteğiyle idare edip yerli ve milli uçağımız gelene kadar bunu yapmak zorundayız. Zaten tabii ki bir Eurofighter'ın dezavantajına da değinelim.
Eurofighter'ın dezavantajları aynen F-35'lerdeki gibi motor arızası çok vermesi, çift motorlu olması ve bu çift motorlarda koordinasyon ve yapılan işlemdeki çok çalışma bağlı bazı mekanik sorunlar çıkıyor ve F-35'teki gibi çok maliyetli bir sistem ve yerli, yeni ve yedek motorlarınızın bolca olması lazım. Bu da çok büyük bir maliyet açıkçası. Örneğin F-35 filosu Amerika Birleşik Devletleri'nde çokça, evet çokça arıza veriyor ve motor bakımları için çok sayıda uçak rezervde bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri maliyetlerinden dolayı başka bir uçak projesine geçmeyi düşünüyor, belki geçti bile. Eurofighter'ın da aynen o şekilde, yani 250'şer tane İngiltere'yle, evet şu anda Almanya'nın 160 ve 130 gibi sayılarda da Fransa ve İspanya'nın üretim hedefleri oldu. Ama şu bir gerçek ki motor arızası ve maliyeti bu projede de olmamamız gerektiğini gösteriyor ama şu anda 20-30 tane olsa geçici dönemde en az hızlı ve seri bir şekilde elimize geçse önemli ama 2030'dan önce de teslimat önermiyorlar. Yani ne yaparsanız yapın bir sıkıntı. Bize neden vermediğinizi çok iyi anladınız değil mi? İşte verilmediğini çok iyi anladınız değil mi? Bu uçakların bize neden verilmediğini size net, sağa sola çevirmeden, ufak olaylara, gündelik olaylara, gerginliklere belirtmeden asıl nedenleri sıraladım. Ve sıralamayı da devam edeceğim. Ama beni izleyeceksiniz. Kanalıma abone olacaksınız ve bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşacaksınız. Analiz burada, teknik burada, yorum burada. Görüşmek üzere.